Gümrük Genel Tebliğ sıra No 1'de neler vardı? Şöyle hızlıca bir tekrar yaparsak. Bir, ana şart olarak Türkiye Gümrük Bölgesi'nde yerleşik olmak zorundasın. 2 yıl fiilen faaliyette olmak zorundasın. Bu ana şart. Genel koşullarda ne var? Ceza veya mahkumiyet kararının bulunmaması gerekiyordu yetkililerin. Belirli oranlarda ceza puanını geçmemiş olman gerekiyor. Gümrük mevzuatı, ceza ve vergi borcun olmaması gerekiyor. Vergi mevzuatı açısındansa vergi borcun olmaması gerekiyor. SGK prim borcun olmaması gerekiyor. Performans ve güvenilirlik Türkiye İhracatçılar Meclisi'nden veya bağlı olduğun İhracatçılar Birliği'nden alman gerekiyor. Bunlar genel koşullar. Özel koşullar ne var? Performansın 2 milyon dolar fiili ihracat veya 7 milyon ithalat ihracat ama 1 milyonlu fiili ihracat olmak kaydıyla 7 milyon ithalat ihracat ve 30 işçi istihdam ediyorsan şayet özel koşul sağlamışsın ve boş OKS'yi almaya hak kazanıyorsun. Bunlar içerisinde dış ticaret sermaye şirketleri ve sektörel dış ticaret şirketlerinde bu şart ne yapıyordu? Aranmıyordu. Dolayısıyla da onaylanmış ihracat OKS başvurusu için bu ana şartları sağlarsan şayet ne var? Bunları başvuru yapabilirsin. Peki burada başka önemli ne öğrendik? Bir de 42A maddesini öğrendik. Şimdi 42A maddesini öğrendik. Ona gelmeden önce eksik beyan usulüne ilişkin konu olabilecek belgelerden bahsettik. Yani sen OKS aldığın zaman neye faydan var benim? Burada basitleştirmelerden fayda var. Bir de kolaylaştırmalardan fayda var. Şimdi basitleştirme dediğin şey ne? Bu belgeleri eksik beyan usulüne tabi tutmak bir basitleştirme. Değil mi? Yani ATR dolaşım belgesini sonradan vermek bir basitleştirme. Menşe ispat belgelerini sonradan vermek bir basitleştirme. Dikkat edersiniz burada menşe ispat belgelerini de anlatmıştım. Menşe ispat belgesi diyor. Burada ne var? Menşe şehadetnamesi de var. Tedarikçi beyanı da var. Euro 1 de var. Fatura beyanı da var. Bunlar ne? Menşe ispat belgeleri. Hangileridir diye bakarsan bunlar. Bunlar da eksik beyan usulüne göre ne yapabilirsin? Beyan edebilirsin. Bir ay içerisinde bu eksik beyanları kapatmak zorundaydın. Tamam mı? Bu eksik beyan nasıl verileceğine dair de tabii ki burada bir anlatmıştı bize. Burada kısmi teminattan bir de götürü teminattan bahsetmiştik hatırlarsanız. Kısmi teminatı neydi? İndirimli teminat. Yani bütün işlemlerde %10 oranında teminatı indirebiliyordun. Dolayısıyla da dahil işleme ve hariçli işlemedeki durumlar hariç, onu dahil işleme ve hariçli işleme mevzuatında göreceğiz. Gümrük antrepo, gümrük kontrol altında işleme ve geçici itaat rejimlerine işlem yapıyorsan, OKS sahibiysen oluşan teminatın %10'u kadar teminat veriyorsun. Ama bazı uygulamalardan yararlanan durumlar vardı. Bunlar neydi? ÖTV bir sayılı liste Değil mi? ÖTV bir sayılı listeye petrol ve türevleriyle ilgili kısmi teminattan uygulanmaz demişti. Burada ÖTV'yi de size listelerinde anlatmıştım. Bu ÖTV listelerinde hangisi uygulanmıyor kısmi teminata? Bir sayılı tebliğ. Bir sayılı tebliğ ne var? Petrol ve yağlama müstehsalları ve kimyasallar var. Bir sayılı liste diye aklınızda kalması yeterli. Petrol ve türevleri şeklinde. Bu kısmi teminattan yararlandırılamayacaklardı. Dolayısıyla da kısmi teminatta böyle bir şey öğrenmiştik. Götürü teminat neydi? Eğer sen götürü teminatsa verdiğin teminatın tutarına bakılmaksızın bağımsız olarak herhangi bir düşüm yapmadan işlem yapabilmekti. Ama burada dahili işleme dahil mi, dahili işleme hariç mi, hangisini istiyorsun sorusu vardı. Yine aynı şekilde bir sayılı listede yer alan ÖTV sayılı listeden götürü teminattan yararlanma iznin yok. Dahili işleme dahil bir götürü teminat istiyorsan 250 bin avro teminat vermen gerekiyor. Dahili işleme hariç bir götürü teminattan yararlanmak istiyorsan onun sınırı ne? 75 bin avro. En üst sınırı ne? Azami 2 milyon avro da verebilirsin. Bu da azami vereceğin şey. Döviz alış kuru üzerinden işlem yapılıyordu teminatlarda. Götürü teminat yetkisi